Adlı sigara bırakma kampanyamızın tanıtım konuşmalarını yapmak üzere İl Sağlık Müdürümüz, Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Ali Oruç Bey huzurlarınıza arz ediyorum.
Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, çalışma arkadaşlarımız, basın mensuplarımız ve sevgili vatandaşlarımız. Bugün 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü veya Dünya Sigarayı Bırakma Günü olarak anılan bir gün. Bugün de böyle anlamlı bir programda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başarabilirsiniz çalışması Sağlık Bakanlığımızın koordinasyonunda tüm illerimizde yapılan ve Samsun'da da bugün başlangıcını yaptığımız program. Geçtiğimiz yıl pandemiyle geçmiş oldu. Hepimiz için adeta bir yaşam mücadelesi için geçen umut ve umutsuzluğun bir arada yanımızda yer aldığı zor, bunaltıcı bir yıl oldu. Bu bir yılda Covid-19'a karşı hep beraber güçlü bir mücadele yürüttük. Bu mücadelede zaman zaman zorluk çeksek de pes etmedik. El ele, kol kola büyük başarılar elde ettik. Her türlü zorluğa karşı neler yapabileceğimizi bir kez daha gördük. Aşı ve önlemlere uyumla koronayı adım adım gerilettik. Şimdi bu süreçte bir nebze olsa da ertelemiş olduğumuz, dünyada 8 milyondan fazla insanın hayatını kaybetmesine yol açan sinsi bir düşman, yani sigarayla yeniden mücadele etme zamanı. Sigarayı da koronada olduğu gibi adım adım yok etme zamanı. Tüm Samsun'u bu mücadelede yanımızda olmaya ve alo171.sağlık.gov.tr sitesindeki kampanya katılım formunu doldurarak sigarasız yepyeni bir hayata bizlerle birlikte beraber adım atmaya davet ediyoruz. Alo171.sağlık.gov.tr sitesinde kampanya formumuzu düzenleyerek bu kampanyaya katılabilirsiniz. Sigarayı bırakmak isteyen vatandaşlarımız bu kampanya sonrasında müdürlüğümüz aracılığıyla sigara bırakma polikliniklerine randevuları oluşturulacaktır. Sigara bağımlılığından kurtulma sürecinde bizler her zaman yanınızda olacağız. Sağlık Bakanlığı'na bağlı kamu tesisleri ve Yeşilay Danışma Merkezlerimizde sigara bırakma polikliniklerimiz her zaman yanınızda olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha tüm konuklarımıza tekrar hoş geldiniz diyor. Sigarayı hayatından çıkarmaya karar veren tüm vatandaşlarımızı yeni hayatınızın ilk günü neden bugün olmasın diyerek Alo 171 Sağlık Gov.tr adresini ziyarete davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi Sayın Valimiz Doçent Doktor Zülkif Dağlı konuşmalarını yapacaklardır. Arz ederim.
Kıymetli Samsunlular, değerli gençler, mesai arkadaşlarım, burada önemli bir etkinlik için bir araya geldik. Gerçekten hayatımızı kemiren ve akciğerlerden başlamak suretiyle tüm vücudumuza zaman içerisinde yayılarak hayatımızı felç eden ve belki de hayat kalitemizi azaltan bir sorun ile karşı karşıyayız. Tabii bildiğiniz gibi sigarayı bırakmayla ilgili de devletimizin pek çok imkanı var. Bugün yine bunlardan birinin tanıtımını size yapıyoruz. Bırakabilirsin.org, Sağlık Bakanlığımızın önemli bir çalışması. Tabii Sağlık Bakanlığımız yine sağlık tesislerimizin hemen hemen çoğunluğunda sigarayı bırakma merkezleri zaten çalışıyor bildiğiniz gibi. Pandemi döneminde de çalıştı ama pandeminin inşallah daha da azalmasıyla çok daha aktif olarak yine sigara içen vatandaşlarımızı kabul etmeye devam edeceğiz. Ve biz burada biraz daha fazla vatandaşımızın gelmesini istiyoruz. Yani bu iş gerçekten çok önemli. Hem maddi olarak hem de asıl sağlığımıza ne kadar büyük bir zarar olduğunu biliyoruz. Bu bir bağımlılık konusu aslında ve sağlık sorunu, önemli bir sağlık sorunu. Bu manada da sizlerin desteğiyle inşallah bu çalışmayı başarıya ulaştırırız. Ve bir kişinin sigarayı bırakması bizim için son derece önemli. Bu manada tüm sağlık ekiplerimiz her zaman sizlerin yanında destek olmak üzere yanınızda olacaklar. Tabi burada internet sitelerimiz yine buradaki Alo 171, Alo 171, evet, Alo 171'de aramak suretiyle yine destek alabileceksiniz. Ama en iyi destek tabii ki karşılıklı psikolojik olarak alınan sigara bırakma merkezlerinde alınan destek. Ancak tabii şunu da biliyoruz ki yani bu işi kafada bitirmek lazım arkadaşlar. Kafada bitirdiğimiz zaman aslında bu işi bitirmiş oluyoruz. Yani hiçbir destek olmadığında bitirebilir bir insan. Ama bunlar güzel imkanlar. Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın imkanları. İnşallah bir vatandaşımızın dahi sigarayı bırakması bizim için son derece önemli. Ben özellikle genç kesime, genç arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Kesinlikle buna başlamasınlar. Çünkü başladıktan sonra bu işin bırakmanın da ayrı bir efor ve kafada bitirmek gerektiğini biliyoruz. Bu manada hiç başlamadan tertemiz bir hayata inşallah devam ettirmek çok daha güzel olacaktır. Ben hepinize sigarasız günler diliyorum ve bu manada bugünü önemsiyoruz. Dünya Tütünsüz Günü'nü önemsiyoruz. Bu farkındalık oluşturmak için burada gençlerimizin ve siz basın mensuplarımızla buradayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Konuşmalarından ötürü Sayın Valimize teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Toplumda tütün kullanımını azaltmak, pasif etkilenimi önlemek amacıyla başlatılan Başarabilirsin kampanyası kapsamında toplumsal duyarlılığı artırmak üzere sloganlar kısmına geçiyoruz. Sloganlar eşliğinde temiz havayı vurgulamak amacıyla temsili olarak gökyüzüne balonlarımızı bırakacağız. Şimdi ilk sloganımızı dile getiriyoruz. Sigarayı bırakmanın tam zamanı. İkinci sloganımızı ifade etmek üzere arkadaşlarımızı da davet ettik. Her nefes kıymetlidir. Evet, üçüncü sloganımızın dile getirilmesi aşamasına geliyoruz. Asla pes etme. Ve son sloganımızı ifade edeceğiz. Hep birlikte bütün balon bırakan arkadaşlarımız ve hep birlikte dile getiriyoruz. Dumansız hava sahası. Sayın Valim, Sayın İl Sağlık Müdürüm ve protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli misafirlerimiz. 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü ile ilgili etkinlik programımız burada sona ermiştir. Değerli katılımlarınızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Evet, Dünya Tütünsüz Günü bugün 31 Mayıs. Bu anlamda Samsun İl Sağlık Müdürlüğü ve Yeşilay kapsamında da işbirliğinde de bugün bu etkinlikle ilgili bu çalışmayla ilgili bir etkinlik düzenlendi ve sigarayı bırakmak mümkün denildi. Evet, Dünya Tütünsüz Günü'nde sigarayı bırakmak mümkün mesajı verildi. Samsun Valisi Doçent Doktor Zülküf Dağlı ve ilgili protokollerinde katılımıyla bugün burada Cumhuriyet Meydanı'nda bir etkinlik düzenlendi ve sigaranın Bırakmayı mümkün olabileceği anlatıldı. Samsun Canlı Haber TV ekranlarında şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.
Tamam.